Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerin karşınızda Osman 123 analizi var. Osman 123'ün analizini neden yapıyorum? Hem çok isteniyordu zaten. Aklımdaydı. Bir de Osman Avrupa sunucusunda Challenger olmuş. Bugün oldu. Ben de dedim ki Osman'a bir kıyak yapalım. Analizini yapalım. Bakalım nasıl oynuyor Osman? Neler yapıyor? Bir izleyelim. Şimdi bir invade gidiyorlar. Bakalım invade'i gerçi yenerler ya. Karşıda hiçbir şey yok baksana. Alistar var. Alistar zaten birinci seviyede öyle flash Q falan atmadan güçsüz. Aha. Bu arada Alistar da Türk arkadaşlar. Parus. Aha. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Ya oğlum aşağı. Tık flash atmadı. Bence flash atmaması gayet güzel. Çünkü flash atsa da büyük ihtimal ölecekti. O yüzden flash atmaması güzel. Osman üstüne dönecekti ama vazgeçti. Yetişemem, gecikirim diye düşünüp vazgeçti. Şimdi burada koridor oynayan birisi olmadığınız için bu tarz bir şeyde üste dönmek yerine ormanı hızlı dönmeye çalışmak daha önemli olabiliyor. Çünkü şu an işte o gold olsa jungle'ı ne kadar fark? Tabii ki fark edecek ama çok değil. Ama zaten üste dönseydi gecikebilirdi. Geciktiği zamanki zamanla aynı şey olacaktı. Ama bu sefer ne olacak? Üstünde gold var. İlk üstüne döndüğünde çok daha fazla gold'la gelmiş olacak. Gayet güzel. Osman kayıtlıyor şöyle bir. Gördüğünüz gibi. Bunu kayıtlıyor. Bir de Taliyah'ta biliyorsunuz ki yuvarlaklar var. Şu an gözükmüyor. Niye bilmiyorum. Spectate'de gözükmüyor olabilir. Ben mi göremiyorum? Kör müyüm? Anlamadım. Daireler çıkıyor arkadaşlar Q attığınızda. O dairenin içinde Q atarsanız tek bir tane Q gider. Dairenin dışında atarsanız yeni bir daire oluşturursunuz. Orada da sürekli Q atıyor. Böyle kaç tane hatırlamıyorum. Bayağı bir Q atıyor. Bak tık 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 tık. Ya bunu bilmeyenler için söylüyorum bu arada. Hiç Taliyah oynamamışlar vardır. Taliyah'ı bilmeyenler vardır. Onlar için lütfen aa işte bunu da söyleme falan mal mısın demeyin bana. Ona göre anlaşalım. Şimdi hemen full clear atıyor. Zaten yeni metada, yani yeni meta demeyeyim. Son neredeyse bir 7-8 aydır ormanda herkes full clear atıyor. Nunu hariç. Bakın Osman'a bakın. Closer kanyon tarzı orman. Bak nerede kesiyor kurdu. Gördün mü? Osman'a bak lan sen. Osman tık burada kuşları da kesiyor. Bak hiç canı azalmadı. Hiç pota bak hiç canı azalmadı. Pot bile basmadı. Gördünüz mü? Adam biliyor. Oo. Osman'a bak. Yalnız Osman iyi clear yapıyor ha. Şşş. Full can döndü ormana. Helal olsun. Tabi full can zaten dönmek çok büyük bir şey değil ama hani ufak ufak kayıtlar var. Şimdi ben sizin için söylüyorum. Normalde bizim için Taliyah'la işte full HP yani veya Graves'le full HP dönmek şey değil. Ama biliyorsunuz ki incelediğimiz diğer oyuncularda bayağı bir sıkıntı oluyor. Tam da kötü yerde durdurdum. Kusuruma bakmayın. Evet, burada Pantheon büyük bir ihtimalle ölmüş olması lazım. O ne lan? Kesiyordu lan adam. Orayı puştu Osman. Puştu Osman. Ignite Shen var tapta. Bu arada bak. Closer tarzı, kanyon tarzı gank bu. Ne gank'i? Ormanı clear'ladı aşağıdan yukarıya doğru. Baktı orada bir Pantheon var. Onu hemen kesmeye gitti. Gayet güzel. Burada da Scuttle var. Hemen Scuttle'da aldı. Golem'ine gidiyor. Golem'ini de alıp üstüne dönecek. Bayağı bir gold'la base atacak bu arada. Bayağı bayağı bir gold'la base atacak. Niye ufakları almadın lan Osman? Of of of. 1300'lük item. Yanına bot aldı. Aman Allah'ım. Bu arada şu an çok önde Osman. Öyle böyle değil. İlk kanı da o döktü. 5. seviye bir Graves'i bir kontrol edelim.
6, 6, ooo, 1.5 level fark var. 1.5 level fark var. Bu çok önemli bir fark arkadaşlar. Öyle böyle değil. Hop, Alistar'ı yakaladı orada. Ah be, tutmadı. Alistar iyi kaçtı lan. Vallahi iyi kaçtı. Osman orada biraz... Osman o flash ne Osman? <laughs> Ulan Osman. Ulan. <laughs> Aa, görmemiş olayım Osman. Oğlum iyi ki bir övdüm seni. <laughs> Jungle da resetledi. Hadi selamun aleyküm. Son bir dakikada 30 tane fail yaptı Osman. Oha. Hotel Diablo. Hemen 6. seviye oldu Osman. Bakalım ne yapacak şimdi. Aha. Abi bu ne ya? Tek komboda attığı hasara bak. Oğlum çok fazla vuruyor ya Taliyah. Bu arada Taliyah oynayın. Ormancı arkadaşlar. Aha. Ulti ile bir dive mı baktı Osman orada? Gayet güzel. Shen onu keser mi? Taunt yok, kesemez. Yok, yok, yok. Sal oğlum, sal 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 sal. Orman dön. Aferin Osman. Aferin Osman. Dön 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 dön. Oğlum niye hepsini almıyorsun? Dragon'u mu alacak? Niye golemlerin hepsini almıyor? Bunu soracağım bu arada. Zaten kimse yok ki. Adamların hepsi öyle, mid push'u var. Bota dive atmışlar. Garip geldi. Neyse bakalım öyle olsun Osman. Osman yapıyorsa vardır bir bildiği. Osman yapıyorsa vardır bir bildiği. Aha. Güzel geldi. Ah be, Pantheon'u tutmadı. Neyse, not bad, not bad. Ejderi alsa aslında. O aşağıya bir gank var. Lantern de atıldı. Alistar iyi oynadı da yok. Alistar'ın kaçma şansı var lan, var. Oğlum hepsi kaçtı lan. Ana. Osman. Ne yapıyorsun Osman? <laughs> O golemler resetlenmesin diye almadı herhalde o golemleri. Bu arada arkadaşlar Taliyah şu an Ejder'e ve Baron'a da... Aa, yuvarlaklar burada gözüküyor bu arada. Şu yuvarlaklardan bahsetmiştim. Ejder ve Baron'a inanılmaz bir hasar vuruyor. Emin olun. Yani şöyle diyeyim. 2 item bir Taliyah neredeyse tek Q, yani Q'nun tüm hasarıyla beraber 1700-1800 falan hasar çıkartabiliyor Baron'a. İnanılmaz bir hasar. Ne yapıyor lan? Oğlum ne yapıyorsun Osman? Bu arada şu an mesela ormanını dönmesi gerekirken burada bunları yapıyor. Evet, kısmen güzel bir şey. Alt koridorunu öne geçiriyor. Ama biliyorsunuz ki çok yüksek seviyedeki ormancılarda bu tarz şeyler çok görmüyoruz. Ama tabii solo queue olduğu için biraz yani belki şey yapılabilir. Çünkü boşu boşuna hani orman kempleri şey olmuyor. Onun yerine işte Pantheon'a gitse de Shen'le beraber Pantheon'u keserler. Alt koridoru zaten güçlü şu an. Ormanını döner, mis gibi takılır. Bak Shen önce erken taunt attı bu arada. Aferin Osman. Bak Osman bir böyle hafif geri çıktı, gördünüz mü? W falan yememek için.
Mesafesini korudu. Hemen golemlerine koş. Nereye gidiyorsun Osman? Ha, Herald alıyor. Onu da almıyor. Osman kan istiyor. Ben onu fark ettim. Nerede fight var oraya gidiyor Osman aga. Ya güzel aslında. Çıkartıyor killleri. Ya bunlardan fail olursa sıkıntı. Yani fail olursa üstünlüğünü geri vermiş falan olur. Ama şu ana kadar fail olmadı. O sıkıntı yok. Bir tek şurada fail oldu. Onun dışında bak 2 seviye fark attı. Bu arada 2 seviyeden fazla olabilirdi. Sadece farm'a odaklansa. Ama şu an için gayet okey bence. Hiç sıkıntı yok. Yani analiz ettiğimiz çoğu profesyonel anlamda ciddi yerlere gelmiş insanlarla baktığınız zaman Avrupa'nın yüksek elosunda Osman 123 kardeşimiz gayet solid oynuyor gördüğünüz gibi. Birden Blue'suna geldi. Blue'yu da aldı. Oradan alt koridora gidecek. Alt koridorda şimdi şunu da anlıyorum. Şimdi Osman elo kasmak istiyor ya. Üst koridorda büyük ihtimal Shen autofill. Upset var alt koridorda. Upset'i kastırırsam ben bu oyunu kazanırım diyor Osman büyük ihtimal. Hani ben olsam ben de aynı şeyi yaparım aslında baktığınız zaman. Hepimiz aynı şeyi yaparız. O yüzden burada bu mantıklı geliyor. Hop, Osman orada bir W tutturdu ama Pantheon kardeşimiz biraz güçlü olduğu için, biraz değil çok güçlü olduğu için Pantheon denilen saçma karakter, nefret ediyorum. Orada Pantheon'da dive'lattı. Upset'e bir tık daha öne geçirdi. Bakalım şimdi ormanı dönmeye gidiyor. Şimdi bir Herald patlatabilir bak. Pantheon zaten alt koridordaydı bak. Şu an mesela orta koridora gitmese Herald alsa çok daha iyi. Niye Herald almıyor bu çocuk ben anlamadım. Scuttle almak istiyor, tamam. Allah Allah. Neyse. Herald'ı çok daha erken alıp onunla plate alabilirlerdi bence. Yine kill istiyor Osman'a bak. Osman niye atladın oğlum oraya? Kimse yok. Oha, oha. O hasar ne? Tamam, kaşındı, kaşındı. Aha, güzel flash. Gayet güzel flash. O da öldü. Oğlum Osman'a bak lan, gittiği her yerde bir şey çıkartıyor ha. Helal olsun çocuğa valla. Bak Q'ları nasıl atıyor gördünüz mü? Bak şimdi şuraya falan gidecek. Bak gördünüz mü? Oradan da bir Q atacak. Bayağı hasar vuruyor. Maskeyi de çekmiş. Aha. Bu neydi lan? Yemin ediyorum bir şey oldu sandım. <laughs> Ne oldu Osman? Adam çaldı. <laughs> Ulti. Ne oldu ulti? Gitti. GG. Kuşları çalmak için ulti atan Osman. Ana, Yone sinirlendi. Yone sinirlendi Osman'a. Baksana adam neler yapıyor. Bu arada manasını doldurmadan çıkıyor. Ormana girdiği zaman zaten o mana doluyor. Mana regeni falan sağlam. O yüzden manasını doldurmasına inanılmaz da gerek yok aslında. Evet, üst koridora bir baskın var. Yine Parus. Oğlum bu Parus'tan ne istiyorsunuz ya? Bu çocuktan ne istiyorsunuz? Bu arada şu an Osman cidden maçı taşıyor ha. Şaka yapmıyorum. Çocuk her yerde ve her gittiği yerde şuradaki pozisyonlar hariç her gittiği yerde bir şekilde bir şeyler çıkarttı abi. İyi veya kötü. Takımına faydalı olacak bir şeyler yaptı her zaman. O yüzden de bak yine Upset'in yanında görüyor musun? Bak Osman'ın kafası çalışıyor bak. Osman'ın kafa çalışıyor. Upset'i bulmuş. Onun yanında geziyor sürekli. Harbi diyorum bak. Hiç umurunda değil. Top lane ölmüş, mid ölmüş falan. Umurunda değil. Upset ölmesin. Upset taşır. Helal olsun. Güzel mantık. Ben o dediğim gibi siz olsanız siz de aynı şey yaparsınız. Tabii size TR'de Upset gelmiyor ama olsun. Kendini Upset zannedenler var sizin Elo'da. Onları kempleyin siz de. <laughs> Aha. Ya Osman işte bak. Abicim bokunu çıkarmak. Takımındaki herkes ölmüş. Bak bak. Takımdaki herkes ölmüş. Ne yapıyorsun hala burada? Ne yapıyorsun burada? At base'ini işte. At base'ini dön sonra bottan tapa doğru clear'la yine. Mis gibi şey yap. Bak bak. Hareketlere bak. Ne gerek var ya? Hiç gerek yok. Yone mis gibi bottan vuruyor. Yone orada ne güzel alt koridorda işini yapıyor. Osman gitti orada boş yere shutdown verdi. Bak hiç gerek yoktu. Hiç. Tabi takım arkadaşları da öldü boş yere ama takım arkadaşlarınız öldü diye siz ölmek zorunda değilsiniz. Ejder çıkıyor birazdan. Şöyle gösterelim. 20 saniye ejdere. Aha. Bak Alistar'dan combo yememek için mesafeyi koruyor bak bak. Gördünüz mü? O önemli bir şey bu arada. O ultiyle bir böldü orayı. Upset ne yapıyorsun? Ha? Upset'in ölüşe bak. <laughs> Ulan Upset ya. Osman'ın planlar uymadı. Evdeki hesap çarşıya uymadı Osman. Üçüncü ejderi de aldı. Bak ormanı dön. Aynen abi bak. Bak mesela kurtları bıraktım o. Daraç yokmuş kurtlar. Gayet güzel. Hiç fena değil. Oha! Tek attı lan. Gerçi Lucian'a tek atar ya. 2 item olmuş. Bu arada arkadaşlar bence şu anki metada mesela eskiden AP ormancılarda büyü vuran ormancılarda diyeyim Evelynn, Taliyah, Nidalee orman eşyası almak zorundaydınız ve orman eşyasının size verdiği özellikler belliydi. Yani başka bir özellik gerekli olduğu zamanlar ha ben bunu almayayım da onu alayım diyemiyordunuz. Ama şu an ormancılarda böyle bir şey var. Atıyorum. Oldu ki Zhonya ihtiyacınız var. Bazıları mesela gidiyor armor ihtiyacı var. Zhonya'nın alt itemini alıyor direkt. Sonra ondan sonra gidiyor işte Luden, maske ne alacaksa alıyor. Oradan Zhonya gidiyor falan. O yüzden bu nasıl diyeyim? Aslında bence LoL'de şöyle yapmışlar. Düşünmüşler ya tüm karakterlere ilk eşya bilmem ne eşya herkese belli. Ne alınacağı hep belli. Biraz onu değiştirmeye çalışmışlar ve rakibe göre eşya kasmayı daha da önemli hale getirdiler bence. Her karaktere mesela atıyorum Lucian oynuyorsunuz. Bazı maçlar Kraken alıyorsunuz. Bazı maçlar Gale Force alıyorsunuz. İşte ne bileyim Yasuo oynuyorsunuz. Bazı maçlar Gale Force, bazı maçlar Kraken belki, bazı maçlar Immortal Shieldbow yani kalkan veren falan. Yani baktığınız zaman cidden çoğu karakteri birden fazla eşya Ezreal'a üçlü kuvvet alınabiliyor, Shen'deki eşya alınabiliyor falan. Bence bu konuda LoL güzel bir şey yaptı. Özellikle de bence ormanda şu olay bayağı güçlendirdi olayı. Bak. Güm. Direkt tek. Yat aşağı. Bu arada bu 2-3 eşya çıktığı zaman çok bir şey fark etmiyor belki. Ama tekrar söylediğim gibi. Şimdi Taliyah Luden yerine maske almak istiyor adam. Eskiden alamıyordu. Luden pasifi vardı. Ama şimdi ne oluyordu? Ne oluyor? Maske ver bana kardeşim. Ben maske almak istiyorum diyorsun. Maske alıyorsun. Ben Zhonya almak istiyorum dersen Zhonya veriyor adam sana. Ne istersen. Ha, tabii ki bir önceki ormancı eşyası da biraz ucuzdu. Güzel de AP veriyordu. O konuda da bir sıkıntım yok. Ama yön olarak mesela Ekko. Adam Ekko'ya o eşyayı istemiyor. Gidiyor Protobelt alıyor. Gidiyor ilk item Zhonya alıyor. Yani bunlar Çok güzel şeyler bence. Aha oğlum ne oluyor lan bir anda? Osman? Çalamadı da. Flash'ı da yok, öldü. Oğlum maçı kaybettiler lan. Of, Thresh ne öldü? Aha! Oy, Upset'e bak. Oğlum Thresh ne oynadı yalnız oraya. Bak Thresh 1v9 koydu direkt. Thresh çok fena oynadı. Thresh harbi çok fena oynadı. Ne oldu burada? Base'e girmişler, base atıyorlar. <laughs> Ne yapıyor oğlum bunlar? Dördüncü ejderi beklesenize ya. Allah aşkına Ocean Drake zaten. Oğlum Parus da vallahi bıkmadı ölmekten ha. Aha. Ama adam ne yapsın ki? Totem atmaya gidiyor. Takımında hiç kimse gelen yok. Takımında tanklayabilecek adam yok. Bir tek Alistar var. Onda kimse korumuyor, etmiyor. Yanında kimse gelmiyor. Osman trollemeye başladın hafif sanki ha. Osman sana Q atacak adam. Dikkat et. Oha. Osman ne yapıyorsun? Kuleye mi öldü? Ah be lan keşke ölseydi ya. <laughs> İki gülerdik şurada ya. Oğlum 15 level oldu lan. Abi ormancıların bu kadar çok level atlaması normal değil ya. Nerfleyin şunu ya. Orman campleri biraz daha geç çıksın be kardeşim. Vallahi çok OP ya. Baksana 15 level adam koridorlarla aynı ya. Abi karşı midden daha yüksek level adam. Tamam eyvallah Fed güçlü. Ama yine de ne bileyim bana çok OP geliyor ya. Orta koridorla işte üst koridorla aynı farm falan yapıyor abi full clear jungle'lar, ormancılar. Baksana dakika 25 170 CS'i var Osman'ın. Ki bu bir de yani 7-2-15 yani 22 kill'de payı varken. Hiç payı olmasa daha çok yapacak adam. Bu arada ejderi de aldılar, dördüncü ejderi. Taliyah çok güçlü bu arada. Of, ikinci maske geliyor. Of, bu eşya efsane işte Liandry ile birlikte. Aha. Ne yapıyor lan Osman'a bak. Abi işte bak Dragon nasıl OP bir şey gördünüz mü? Hani o Dragon var mesela, skill tutturduğunda zaten deli gibi canı doluyor. Adamda da ağır yara itemi yok zaten. Direkt atlıyor mis gibi. Hop. Bak Osman Alistar'ın kombosundan falan ya. Positioning dediğimiz şeyi Osman iyi yapıyor bu arada. Beğendim Osman'ın positioning'i. Baba flashlara bak. Burada da maç bitti herhalde bak. Alistar'dan oyun boyunca bir kere bile combo yemedi adam. Bir tanesine range'ine girdi, onu da flash attı. Geri kalan hiçbirinde hep Alistar geldiğinde hep Alistar'ın böyle range'inin dışından Q atmaya falan çalıştı. Bence Osman bayağı iyi oynadı bu arada. Ciddiyim. Birkaç hatası dışında bence orman daha çok dönebilirdi. Hani ama Upset olduğu için emin olun alt koridordaki isminin mesela FNC Upset yerine orada DP Lynx yazsa alt koridora <laughs> uğramazdı. O yüzden ben böyle düşünüyorum. Bence Osman iyi oyuncu. Neden oyunu bıraktı bilmiyorum. Bu ders mers olayları vardı. Ama bence oyuncu olabilecek bir potansiyeli var. Zaten Avrupa sunucusunda challenger olmak da kolay iş değil. Gördüğünüz gibi adam Upset'le aynı oyunda oynuyor mesela. Karşısına bir gün Jankos gelebilir. Ne bileyim Selfmade gelebilir ki geliyordur. Bunlara karşı oynamak kolay değil arkadaşlar. Öyle dışarıdan gözüktüğü gibi değil. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım bir şeyler öğrenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bay bay.